Merhaba arkadaşlar. Lama kaç yıldır oynuyorum. Bu destede beni kolay kolay yenen olmadı bak. Bazen böyle bir dalgalanma geliyor. Öyle yeniliyor. Hele bakalım bak. Kaç bir aydan beri oynamıyorum. Bakın sizin için bugün bir savaş yapacağım. Arkadaşıma bir kanıt olarak göndereceğim. Sen dedi bu desteyle hiçbir yere varamazsın dedi. Vallahi deneyeceğim. Ne hızlı başladım. Bismillah, bismillah, hele bismillah. Lan ne oldu? Bak benim internet biraz çekmiyor. İsmini siz getirin bak. İsmi nedir? Wi-Fi çekmiyor. Ulan az önce oynadığım adamla şu anki bu. Bak cehennem. Ananı avradım. Bak gördün mü? Şerefsiz ya. Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin? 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 Sen gel bakayım buraya. Al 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 bununla oyna. İlla o gidip onunla mı oynayacaksın? Çakal. Çim çakal. Ya ulan iki tanesini alsak bile yeter yok ulan. Heh, üçünü aldım. Aferin aferin. Kolamı yudumlayayım. Ama sana aynısından atacaktım olmaz. Sana bir elektro göndereyim bak. Ya da bak sen şimdi goblin göndereceksin değil mi? Zırt. Ne yapacaksın, ne yapacaksın oğlum? İki tane vursan yeter. Bir, iki, aferin. Sen ne bok yiyeceksin? Ha? Sen garibim ne olarak geliyorsun buraya? Ne edeceksin? Tamam. Başka. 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 Şimdi taktik. Şimdi yarasaları gör bakayım gözünü seveyim. As yapma be bebeğim. Ulan ben de sandım bende iki tane var ha, gördün mü? Ulan çok çakalsın ha. Ele ona pres bak. Gözümden yavaş yavaş düşüyorsun. Ne bok yapmayı düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Ulan Soner. Senin daha akılların yok ulan. Neyin tribindesin dostum? Hadi bakalım iskelet. İskeletor. Namık Kemal. Sen gel bakayım buraya. Lan çekmiyor ya. Vallahi billahi çekmiyor. İnternet çekmiyor. İnternet çekse var ya çok felaket oynuyorum aslında ama. <clears throat> Ya sen kimsin beni yeneceksin? Sen daha benim birinci kulemi almadan ben senin ikincisini alacağım ulan. Torpil.
Tamam sen onu aldın diye şimdi seviniyorsun. Kesin valla nasıl keyfi geliyordu. Ha bir tanesini aldım. Nim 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 nim. Senin var ya ay zırt ederim ha. Çakal bir daha gel bak karşıma sonermiş. Hadi git döner ye. Hadi varsa gelsin karşıma çıkacak.